Kral ciddi soruyorum ben taşak geçmiyorum amına koyayım ya, bu gülüyor filan da.
Abi.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
<chuckles>
<laughs>
Allah Allah.
Kanka uzak dur Furkan, çok ciddiyim. Instagram mesajlarını görme bunun kanka.
<chuckles>
Kanka sen bana Instagram'ını yazar mısın? Harbi bak dedin çadırım madarım var dedin. Benim aklıma şimdi çeldin yani. Gol yedik amına koyayım.
Çadır mı?
Kral vallahi bak Demet ellerdesin zaten. beş dakika uzaklığımdasın.
Ben gidiyorum uyumaya abi.
Kral ama amına koyayım ya Instagram'ını at ya. O kadar da kötü bir şey istemedim ya. Instagram bir şeyini bulamam.
Abi demin kim biri diyordu bunlar her şeyini bulur diyordu.
Kim diyor la onu?
<chuckles>
Sikerim onları. Hayırdır amına koyayım.
Instagram kullanmıyorum.
Kral versene Instagram'ını. Amına koydum gol attı zaten. Kral versene Instagram.
<chuckles>
Atayım mı numaramı ya?
Can Bey. Can Bey. Her şeyi <unintelligible>
Kral bak vallahi nadal yemeye gideceğim. Sen ver Instagram'ını. Can topa gider misin? Teşekkür ederim Cancığım.
Na noodle yemeği mi? Noodle ne la?
Kral neyim seni miyim anlamadım.
Abi noodle yiyen vurduruyordur.
Kanka öyleyiz de zaten neyse.
<laughs> Furkan bence çok geç olmadan git kanka buradan haberin olsun.
Vallahi kral ya.
Ben gidiyorum abi.
Ya oğlum.
Hayırlı geceler.
Kanka Allah Allah.
<chuckles>
Şu Instagram'ı verir misin? Bak kamp yap dedin. Çadırım var dedin. Vallahi kamp yapmayı seven bir insanım. yedi yirmi dört kamp yapıyorum.
Kanka özellikle kamp diyorsa bundan uzak dur amına koyayım, bak ben sana sadece bunu söylüyorum.
Götü kollamak lazım.
Ananı sikeyim.
Furkan verir misin lütfen rica ediyorum.
Furkan neyi vereceğine dikkat et kanka.
<chuckles>
Neyse kanka ben daha yorum yapmıyorum.
<chuckles>
Furkan ayıp ediyorsun ha bu arada. Yani yanlış anlama. Ankara'dayım falan da yani. Saygın yani. Ne bileyim. Sarstın şu an beni kendini.
Abi ne yaptım şimdi ne yaptım ben?
E saygın var diyorsun. Saygısızca davranıyorsun.
Allah Allah! Allah Allah!
Kanka ben oyundan çıktım ama.
Can Bey bu kadar yıkıldı onu anlamadım.
Ben anlamıyorum.
Adamın karnına ağrılar girdi abi.
O boş gülüyor, bomboş amına koyayım ya. Görüşe saygısı yok ki orospu çocuğunun.
Yapacak canım.
Ya yarrağımın başının amına koyayım.
Ne görüşürüz?
Kampta iyi ki bir yaklaştık birbirimize. Ama daha doğrusu ben yaklaştım. Yanlış anlama beni de şimdi.
Hayda. Cana mı yaklaş?
Evet de ya amına kodum buna gülüp gülüp duruyor yani. Bunda gülünecek bir şey yok ki. Görüşe saygısı yok amına kodumun çocuğunun. Gay gibi konuşmuyoruz diye. Kral sen kendin biliyorsun. Ankara'da gay gibi konuşabilir misin?
Yani sikerler adamı.
Yani ben de onun için yani kendi görüşümü gizliyorum farkındaysan.
<chuckles>
Ama erkek seviyorum. Ne yapabilirim yani?
Ben böyle Yani kanka bir şey diyemem.
Sen atmıyor musun Instagram?
Allah Allah. Instagram'a taktı ya.
At ya Instagram'ı.
<chuckles>
Valla bakayım ya, merak ettim pozlarını filan.
Instagram'da hiç fotoğrafım yok sıfır bu arada.
D M'de fotoğrafını yolla, olmaz mı?
Niye fotoğrafını yollayayım Allah
Numaramı vereyim.
<chuckles> Allah Allah.
Ya yanlış anlama, yarın buluşabilir miyiz? Harbi işin yoksa.
Kanka düğün var hafta sonu.
Yarın zaten hafta sonu.
Tamam düğün var hafta sonu. Cumartesi pazar.
Nerede?
Ha?
Nerede?
Kanka salonunu bilmiyorum. Allah salonu.
Ben de gelebilir miyim?
Yüksek ihtimalle Etimesgut'tadır.
Etimesgut'ta mıdır?
Yüksek ihtimalle o taraflardadır. Orada benim
Vallahi bak eskiden Elvankent'te oturuyordum biliyor musun?
He bilirim Korkut Ata İş Merkezi.
Vallahi ciddiyim lan, taşak geçmiyorum.
Ama ben de daşak geçmiyorum. Girişinde hatta Korkut Ata İş Merkezi var. Kongre Merkezi.
Aynen aynen. Evet evet evet.
Benim amcamlar orada oturuyor.
Kanka fazla info verme istiyorsan.
Ben on dördüncü caddenin orada oturuyordum. Kahveci Hacı Baba'yı biliyor musun?
Bilirim.
Heh, oradaydım ben. Sen şöyle Demet Akalın tam neredesin?
Ee, ben kaçıyorum, ben yatıyorum, ben gidiyorum. Allah'a emanet olun.
Nereye gidiyorsun ya?
Oğlum uykum geldi, saat dördü on geç.
Nereye gidiyorsun?
Yatmaya gideceğim.
Emin misin?
Ben kaçtım. Hadi görüşürüz.
Kral Instagram, Kral Instagram'ını ver de git ya. Of!
Eee.
<laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim kanka.
<laughs>
Orospu çocuğum yaparken gözünden yaş geldi.
Ulan ulan.
Vay Allah'ını sikeyim, tövbe ya Rabbim ya. Of. O adam korkmadıysa orospu çocuğuyum bak, çok ciddi söylüyorum.
Ananı sikeyim.
Bak Allah var yukarıda, bak korkmadıysa orospu çocuğuyum bak. Ya o adam bak o adam yarın gelsin gel benim <laughs> burada anamı sik bak.
Oh.
Ben bu kadar diyorum.
Sunucudan kuyut atmışım akşam.
Ciddi misin?
Bak işte atmış mı kuyut sunucudan?
Bir dakika. Nerede? Nick neydi? Müzik.
Asiti müzik ya. <laughs> Ağzıma bak.
<laughs>
<laughs>
Bir söyleyeyim mi? O bu arada harbiden korkmadıysa ben bir şey oldu. <laughs>
Adam amına koyayım. Of. Bak yaparken var ya gözümden yaş geldi. Bak Kur'an çarpsın bak.
Kanka benim hala geliyor ama.
Sanki <laughs> orospu çocuğu kamp dedi aklım gitti ya.
<laughs> Çadırım var diye bile gülme krizine girdim.
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim ya. <laughs> Of çok iyiydi harbi çok iyiydi.
Bak o adam yarın gelsin sese gel benim anamı sik istediğim kadar diyorum bak. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ulan ya yarın giyecek Kamil bu adam nerede? <laughs>
<laughs>
Kanka rafta oynadığımız bir çocuk vardı, ne oldu ona?
Siktim öldü.
<laughs> Kanka kampa götürdüm.
Ya kanka adam korkmadıysa harbi hiçbir şey bilmiyorum. Bak çok ciddi söylüyorum. O adam korkmadıysa hiçbir sik bilmiyorum.
Kanka adamın sanaldan olmadığı belliydi zaten amına koyayım, adamın elini korkuttu.
Of.
Harbi Mariston amına koyayım ya.
Of hadi yatalım. <laughs>
<laughs> Kanka tamam rolden çıkabilirsin.
Ne diyorsun? Ah.
Amına koyayım.
<laughs> Bir de diyor ya amına koyayım Etimesgut'ta düğün var diye.
<laughs> Hepimiz kurtarıyor.
<laughs>
Kanka yarın, yarın hafta sonuymuş.
Ya çete bak çete. Çete bak.
Dur bakayım.
Bu, of. Bu Etimesgut'ta oturuyor.
<laughs>
Ananı sikeyim. Of. Bir de pro içiyorum, ağzında pro var amına koyayım ya.
Onun fotoğrafı mı o?
Ha?
Onun fotoğrafı mı?
Anlamadım.
Onun fotoğrafı mı diyorum o.
Ne ya? Ha? P B T G O. Bir de ekran kaydındaydım. <laughs> Ananı avradını sikeyim.
Abi biliyor musun?
<laughs>
Atsana Allah için atar mısın bak rica ediyorum.
Kanka <laughs> ne bileyim. Kaç dakika. Gay taklidi yaparak Discord'da avladım yazacağım. YouTube'a atacağım.
Kanka.